Sahabenin hepsi Allah'a aşık, sahabe dediklerimiz. Mesela şiirlerinde neyi görüyoruz? Şems'e aşık, mürşidine aşık. Mürşidine olan aşkı onu konuşturuyor. Elbette ki bu bir yere kadardır. Oğlu Sultan Veled anlatıyor. Şems ortadan kaybolunca, daha doğrusu şehit edilince süre feryat ediyor. Sonra diyor onu aramak üzere, aslında şehit edildiğini biliyor. Onu aramak üzere Şam'a gitti. Şam'a giderken aslında onu aramıyor. Onun gezip dolaştığı yeri arıyor. Belki neden gittiğini bile bilmiyor. Oğlu diyor ki, Sultan Veled, giderken bir serçe gibi gitmişti, böyle soğuktan donan bir serçe gibi gitmişti, tabiri caizse. Dönerken bir şahin gibi dönmüştü oradan. Orada Şems'i bulamamıştı. Şems'i kendinde bulmuştu orada. Anladı orada. Daha doğrusu onun bu çabası, gayreti ona kazandırdı. Evet, Şems'i kendinde bulmuştu geri dönerken. Asıl o zaman Mevlana oldu. Bir dervişte mürşidini kendinde bulmadan hakkı bulamaz, hakikati bulamaz. Yerde sürünür. Bakacağız Allah bize aşkın yolunu nasıl gösteriyor? Yani neyi yaparsak, nasıl yaparsak aşkı, muhabbeti kazanırız. Her konuda Allah mutlaka her şeyi söylemiştir. Resulü her şeyi söylemiştir. Yolu göstermiştir. Mesele onu anlayabilmek. Ayetleri derinlemesine düşündüğümüzde, tefakkuh ettiğimizde, ayetlerin arkasındaki manaya bakıp tedebbür ettiğimizde mutlaka onu anlarız. Bunu anlamaya çalışmak yerine, evet, sağ olsunlar alimlerimiz, buna gerek yok. Sadece bunu dışına bakacaksın, içine bakmak doğru değil. Hatta içine bakanlara, içinden konuşanlara böyle kendi kendilerine bir şeyler de öğretmişler. İşte yok bu tefsir, işari tefsirdir. Yok bilmem bu tefsir, işte tasavvuf ehlinin bilmem neyidir.
Böyle cahilce, kendini bilmez şekilde benim gibi oku diyor. Anlama diyor yani. Tefekkür etme. Allah tefekkür et dedi. Tefakkuh et dedi. Tedebbür et dedi. Aklını kullan dedi. Onlar Allah'ın ayetleri üzerinde düşünmezler mi dedi. Düşününce başka bir e, kulp takıyor. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Evet, sıkça söylediğimiz bir hadis var. Cennete giremezsiniz, iman etmedikçe, iman etmiş olmazsınız, birbirinizi sevmedikçe. Bu hadisin bir de devamı var. Size birbirinizi sevecek bir kelime öğreteyim mi? Sahabe evet ya Resulallah deyince ne buyurdu? Tanıdığınıza, tanımadığınıza selam verin. Selam. Selam vermek demek, ben seni seviyorum demektir tek kelimeyle. Senin için selameti istiyorum. Senin Allah'ın selamında olmanı, Allah seni selamette kılmanı istiyorum. Selam yurdu dedi cennete Allah. Senin senin için cenneti istiyorum. Çünkü seni seviyorum. Bununla beraber sen benden selamettesin. Benden sana en ufak bir zarar gelmesi mümkün değildir. Selamette olman için elimden geleni yapıyorum. Çünkü ben seni seviyorum demiş oluyorsun. Selamun aleyküm deyince bunu söylemiş olduk. Yoksa böyle manasını bilmeden, ne söylediğimizi bilmeden söylediysek ondan muhabbet, sevgi hasıl olmaz. Birbirimizi sevmeyiz. Allah ayet-i kerimede evlere girdiğinizde selam verin dedi. Birbirinize selam verin. Kimse orada yoksa kendine selam ver dedi. Selam verince mutlaka oradan bir şey hasıl oluyor ki Allah bunu böyle emretmiş. Aynı şekilde Allah peygamberlerine selam ediyor. Ne buyurdu? Nuh'a selam olsun. İbrahim'e selam olsun. Musa'ya, Harun'a selam olsun. Bütün Resullerimize selam olsun. Ve selamun alel murselin. Bütün Resullerimize selam olsun. Cennete girenler için evet, selam yurdu dedi oraya. Onlara selam vardır dedi. Meleklerden selam vardır, Allah'tan selam vardır. Onlar selam ve hürmetle karşılanırlar dedi. Kimler? Allah'a yakın olanlar. Selam ve hürmetle karşılanırlar naim cennetlerinde. Aynı şekilde ölmek üzere olan, eğer imanını kurtarıyor müminse, kitabını sağından alacaksa ona selam vardır.
Hepsinin karşılığı Allah'ın sevgisidir. Dolayısıyla Allah için olan sevgidir. Selam. Eğer insanlar birbirini sevemiyorsa birbirine selam etmediği içindir, selam vermediği içindir. İçi boş bir selam verdiği içindir. Eğer selam verseydi bu karşılıklı olurdu. Selam verdiği onu sever, o selam verdiğini severdi, Allah ikisini severdi. Selamı bir tek insana vermiyoruz. Dedim ya, Allah buyurdu, evlere girdiğinizde selam verin. Herhangi bir yere, bir beldeye girdiğimizde ne yapıyoruz? Selam veriyoruz. Vermemiz gerekir. Bir yerden bir yere gittiğimizde selam veriyoruz. Belki arkadaşlar şahit olmuştur. Boş bir yere girsek de yine selam veriyoruz. Oradaki bütün varlığa selam veriyoruz. Taşa selam veriyoruz. Bir de Allah Resulüne selam vermemizi emretti. Allah ve melekleri Resulüne, Nebisine selam eder. Ey iman edenler, siz de peygamberinize tam bir teslimiyetle selam edin. Ona yardım edin, ona destek olun, onu sevin. Evet. Onun istediği gibi bir teslimiyetle ona yardımcı olun. Selam bir tek lafla değildir. Senin selamette olmanı istiyorum dedinse, bu durumda elimden geleni yaparım dedin. Çünkü seninle ben de kazanıyorum. Allah'ın sevgisini, rızasını kazanıyorum. Allah ayet-i kerimede bir selamla selamlandığınızda ya ondan daha güzeliyle karşılık verin ya da aynıyla karşılık verin dedi. Bu bir emir. Allah'ın emri. Yani biri selam aleyküm dese ya daha güzeliyle selam vermen gerekir, selamı alman gerekir. Aleyküm selam ve rahmetullah veya ve rahmetullahi ve berekatuhu demen lazım. En azından onun söylediği kadar senin söylemen gerekir. Bundan azı olmaz dedi. Allah her şeyin hesabını arayandır dedi. Ayetin devamında. Bunun hesabını sorarım dedi. Biri birine bir iyilikte bulunsa ona selam etmiştir. Dua etse ona selam etmiştir. Ona herhangi bir şekilde bir şey öğretse, yolu gösterse, bir kelime öğretse ona selam etmiştir. Dünyası için herhangi bir faydada bulunsa ona selam etmiştir. Karşılık olarak Allah neyi emretti? Ya ondan daha güzelini yapacaksın ya da aynı ile mukabele edeceksin.
Böyle olunca insanlar birbiri için hayır olur. Birbiri için nimet olur, rahmet olur, cennet olur. Allah kullarından bunu istiyorsa bu mutlaka lazımdır, bu mutlaka gereklidir. Herkes